Bizler hepimiz çocuklarımız için çalışıyoruz, onlar için didiniyoruz, onların geleceği için e, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Evet. Evet.
Kendi yaşlılığımızı düşündüğümüz gibi onların geleceği için de yatırımlar ve birikimler yapıyoruz.
Muhakkak. Evet.
Önceliğimiz evlatlarımızın ihtiyaçları, onların gereksinimleri.
Evet. Evet. Ben para biriktirdim Ezgi Hanım.
Onun için
Çok iyi bir meblağ biriktirdim. Çocuklarımdan hani diyorsun ya belki böyle böyle ama çok ciddi para biriktirdim.
sizin biriktirdiğiniz, birikim için ayırmış olduğunuz para şu an kızınızın ihtiyaçlarını karşılamıyor. İhtiyaçlar öncelikli. Diyoruz ya, ihtiyaç fazlası alışverişi konuşuyoruz ama e, ihtiyaç olanı da almamız gerekiyor.
Ya biraz da çocuğun kişiselliğine hani kaçıyor. Alamıyorum, aldırmıyor. Bunda benim de bir suçum yok yani. <laughs> Ne yapıyor çocuklar konusunda? Yani çocuklar konusunda çok şanslı.
İstemiyorlar diyorsun. Kızın istiyor.
Niye? Gerçekten de bilinçli insan benim çocuklarım.
Şans mı baskı mı diye sormak istiyorum.
Başka çocuklara göre değil de. Efendim?
Şans mı baskı mı diye sormak istiyorum.
Baskı değil, hayır. Ben çocuklarıma bugüne kadar en başından beri de söylüyorum. Gıda bir, kıyafet iki. Kesinlikle. Çünkü ben niye biliyor musun? Çok güzel bir çocukluk yaşadım.
O zaman çocuk odaları ve ayakkabılık için yorumlar istiyorum Ayşe Hanımcığım.
Normal bence.
Sizce? Meryem Hanım.
Bence eksikler var fazlasıyla. Yani konuşuldu da.
Evet.
Ee, ya alınmıyor, dediği gibi çocukları aldırmak istemiyorlar, sevmiyorlar.
Aldırmıyor kesinlikle.
Ee,
Keşke tanısaydınız diyeyim.
İhtiyaç görmüyorlar.
ihtiyaç görmüyorlar.
Anneme ekstra masraf olsun istemiyorlar.
Çünkü gerçekten de Ezgi Hanım hani çok sıkıntılar çekti benim çocuklarım.
Anlıyorum ben. Her şeye şahit oldukları için duyarlı çocuklarımız.
Çok özür diliyorum. Ben ağlamam.
Oy canımsın benim.
Ağlamayacağım da.
Ben de eksik görüyorum Ezgi Hanım.
Ama biraz önce bir şey
Eksik görüyorum ben de.
Ağlamam.
söyleyeceğim. Bakın biraz
Birikim mesela
Ya
önce, evet
yaptım.
birikim nasıl
ben onu
Hani
yaptım?
söyleyeceğim. Yani şurada kaldık şimdi, öyle bir söylüyorsunuz ki.
evet.
Bir yandan da çok sıkıntı çektiler diyorsunuz ve birikim yaptım diyorsunuz.
Nasıl birikim yaptım? Evet bak şöyle nasıl birikim yaptılar? Ramazan aylarında fitre, zekat ve ağladım şu, onu demek istemiyorum.
O zaman ağlamayacaksınız. Yani biz o kısmı anlayamadık. Üzülmeyin lütfen. Birikim yapabiliyorsunuz.
Onu ağlamıyorum.
Ne kadar güzel bir şey.
Hani duygu sömürüsü olarak da değerlendirmeyin.
Yok estağfurullah.
Ramazan aylarında fitre verilir değil mi? Ben onların hiçbirini harcamıyorum. Çocuklarıma ev alacağım. Babadan bir şey kalmadı. Anneden kalmayacak. Bir tane ev alacağım onlara.
Ne kadar güzel bir şey.
Ha, olur da benim oğlum üniversiteyi kazanırsa o para üniversitesine gitsin, dershaneye gönderdim. Yapmadığım şey değil, yapıyorum. Ama o fitre paralarıyla kesinlikle en ufak bir şey dahi almıyorum. Onların geleceği. Bir kere et almadım. Kurban kestiğimde zaten görecek arkadaşlar. İki tane şeyim var. Onu kullanıyorum. Yani <laughs> lütfen. <laughs>